Merhaba YouTube. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Clash Royale'de kupa kasmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. 15.000 kupa yapınca lig açılacakmış. Onu da yapmaya çalışıyorum ama galiba şey etmek üzere. Neydi şu? 11 level. 11 level. Biraz sıkıntı. Domuzuncu aldım bu arada. Oo. Oha. Elinde okları yok galiba. Sol taraf gitti. Sağ tarafta gitti. Oh, harika. Hayda. Hadi oğlum. Aha. Aldım. Elinde bir şey kalmadı. Kule varmış. Şu sağ taraf alayım mı? Aldık o tarafı. Bir de Mega Şövalye oynuyor ya. Bir kartlarımı yükseltemedim mi? Kart çıkmıyor bana. Büyücüsü vardı ya. Büyücü atmazsa iyi olur. Neyse bu da olur. İki taraftan da atak yapabilir mi? Domuz binicisi yok. Tamam. Domuz binicisine şey yapayım. Oo, iyi oylattım ben. Tamam. Ne edecek? Aa, ya. Mega şövalye. Gitti ya. Aldık aldık. Güzel. Bir de mega evrim var. Oyaladım mı bitiyor. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Aa, bitti. Maç bitti. Maçtan çıktı galiba.
Tamam, ilk maç bitti. İkinciye geçelim mi? Ama güzel ya. Bir de mega evrim kullanıyor. Ha, sıkıntı 5 yıllık oyuncu. 10 eşitiz. Mega şöyle attı direkt. Ben de bir pekka atarım. Eşitleriz. Aha, sıkıntı değil. Bayağı bir sıkıntı olur. Hadi oğlum. Şu şeye saldırsın. Evet. Hiçbir şey atamayacak. Bitti. Şunu şöyle yaparsak. Hadi oğlum. Vur şuna. Ah, bitti. Sol tarafta gitti. Bekle, bir vurursa bitiyor iş. Kazandım zaten. Bitti. Bir şey yapamadı zaten. Kolaydı. İkinci maçta. Üçüncü maça geçelim de. Kupa kasmaya devam edelim. Ne atacak? Ben bir ejderha atayım. Evet, bir ejderha atalım da. Ne oynadığını görün. İskelet atmasın. Bunu atayım da garanti olsun. İskeleti sonra saklıyorum. Oo, fena. Hiçbir şey yapamadı. Hadi oğlum aç şunu artık. Aha, iyi savundum. Fena. İyi şey yok. İskeletler yok. Umarım. Aldım ki orayı boşa atıyor. Yerinde tedbir bırakmak lazım neden?
Mega şövalyesi yoktur umarım. Şunu atalım da. Cadısı var. Büyücü cadı. Elektro. Kuleye vurmasın diye. 41 dakika. Hadi bakalım. Aha, güzel oyaladık ama. Harika. Bak o kadar şey attı. Ne kadar çok oyaladım. Bitti ki kazandım. İyi taktikti. Bir de güzel maçtı. Çok iyi oynadım. Son maça geçelim de bitirelim şurayı. Hadi bakalım. Bir de Mega Evrim kullanıyorlar. Bir de para yatırıp Mega Evrim almışlar. Oynayamıyorlar. Bir de Mega Evrimsiz böyle oynuyorsam Mega Evrim'de nasıl oynarım acaba? Hadi oğlum hadi. Şu iskeletleri yok edelim mi? Çıkar birazdan iskelet. Harika. Güzel. Hata çıktık. Hah. Harika. Aa, iyi vurmaya başladık. Kuleye vurmaya başladı. Yavaş yavaş. Şunu ayarladım. Tamamdır. Aha. Yeter, çıkalım artık.
Gel.
Şuradan sol taraftan Mega evrimi. Mega şöyle. Mega şöyle. Hmm. Şunu atalım. Hayda, sağ taraf gitti.
Hadi oğlum hadi. Kendine gel. Tamam, ejderha aldık. Canım çok azaldı. 2x'e gelsin mi artık? Hı. Şunu şöyle. Oh. Hiç iyi olmadı. Hadi oğlum hadi hadi. Daha gitti. Maç bitti abi. Hay ya. Of. Kazanıyordum. 3 yıllık oyuncu. Olur böyle arada yenilmek. Evet, para yatırmış karşıdaki de. Hadi bakalım. Evet. Orayı şununla alacağım. İyi. Mega şövalyesi yok en azından. Harika. Şunu alayım bisikletlerine. Oo, iki tarafta aldım. Güzel. Vazgeçsin. Oo. Aldım aldım. Bir kere bile vuramadı. Kolaydı. Bir de şey almış. Tamamdır. <clears throat> Bakalım ödüllerden çıkacak. Para. Para. Üf, aman. Para çıkıp duruyor. Sürekli para çıkıp duruyor. Bir kart çıksın ya, bir kart ver. <clears throat> Bu arada lig atlayacağım. Videoyu bitirmemektedir. Şunu al. Cadıyı yükseltelim. 11 level oldu. Güzel.
Şuradan bir ödül alalım da. Aa, güzel. Pekka, Pekka level atladı. Güzel, 9 level oldu. Tamamdır. Level atlayacağım. Ne level'ı? Lig atlayacağım. 2 kupa. Hayda. İskelet atacak ya. Küçük iskeletten attı. Aa, oyalama şeyi, tamam. Hadi bir şey atma da. Bir vursun. Şey, iksir bitti. Vazgeçti sanırım. Direkt ana kuleye saldıralım. Ben elektrik sana. Tamam, kazandık. Tamamdır. Bir tane kaldı. Kaç dakika oldu? 14. Hadi. Son maç. Evet, son. 29 kupa alırsam kazanıyorum. Lig atlayacağım. Şunu at. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum, şu şeyi al artık. Hadi şu dart al. Ha. Vur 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 vur. Oh, harika. Aldık. Güzel. Güzel başlangıç. Başlangıç için iyi. Sağ tarafta gitti. Tomruğu attıydı zaten. Tomruğu yok. Savunsak bile yeter. Savunsak bile yeterli. Son maç. Bir dakika sonra. Şunu şöyle alıyorum. Bu taraftan salacak zaten. Dikkatli oynayalım.
Cadı attı. Şunu şöyle atarsak cadıları iskeletini hemen yok ederiz. Evet. Hadi oğlum. İskeletleri yok et. Vur. Vur kuleye. Ah, vurdu. Güzel. Tomruğu vardı galiba. Yok, kullandı kullandı. Güzel. Açsın oğlum şunu. İskeletler yok. İyi, onun için iyi. En azından. O yandan sıkıntımız yok. Aha. Bayağı o kuleye vurduk ha. Güzel. O mega şöyle kullanıyormuş. Sıkıntı değil. 11 level. Aha, güzel aldık. Kazandık ya, sıkıntı değil. Sıkıntı yok. Uf, iyi. Kazandık. Kazandım, bitti ki. Oh, son maçta güzeldi. Umarım 29 kupamı verir. 26 verdi. Bilerek ya. Niye yeni kart açtım elimizden? Bilerek öyle yapmıştır kesin. Anlamıyorum var ya. Tamam. Son maçı denersek bitiyor. Ne attı? Şunu at. Tomburu yoktur mu? Yok yok. Elinde havaya saldıran bir kart yok. Şimdi Allah, tamam. Hadi bakalım. Şunu atayım da hızlıca bitirelim maçı. Saldırma da geçeyim lige. Hadi bakalım. Onu ne ara döndürdü lan? Ben de anlamadım.
İyi, saldırıyoruz. İskeletler yok, iskeletler yok. Vurdu. Kule gidiyor. Kule. Kule gitti. Kulenin canı bayağı azaldı bu arada. Hadi oğlum at şu oklarını artık ya. 2 saat oyalanıp duruyor. Sinir olmuş şey ya prense. Kulesi var ama. Hadi oğlum at şunu artık. Eline ya. İskeletler var. İskeletleri kullanma. Bir şey olmaz. Kazandık. Bitti. Oh, güzel maçtı. Evet, güzel yani oyaladım. Kalan 30 saniyede. Sadece oyalasam yetiyor. Hadi oğlum hadi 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 aç şunu. Bitti, maç bitti. Güzel. Lig atladık. Dur lan dur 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 dur. Hayda. Az daha gidiyor daha. Son saniye. Oh. Lig atladık. Evet YouTube. Bu da böyleydi. Bir göstereyim ligi. Videoyu bitirelim. Bu da böyleydi. Yeni ligimiz hayırlı olsun. Kendinize bakın. Bay bay. Yorum yapmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.